En çok neye üzülüyorum biliyor musun? Bir zamanlar sesimi duymadan uyuyamadığını söylerken şimdi bir mesaj bile atmaya üşeniyorsun. Sanki hiç sarılıp uyumadın. Sanki hiç omzuma yaslanıp ağlamadın. Dua et de değsin bana yaşattığın bunca şeye. Dua et her şey yolunda gitsin ve bir daha ağlama. Çünkü bir daha ağlarken başını koyup teselli olamayacaksın bu omuzda. Sahi hiç mi canın yanmadı? Özlediğin olmadı mı? Bir kere bile mi sesimi duymak istemedin? Ben senin bir gülüşüne muhtaçken sen kimleri mutlu ettin? Bu kadar sessiz kalmaya nasıl el verdi için? Yazık. Sana ne diyebilirim ki başka? İçimde sana karşı hissettiğim iyi kötü her şeyi bitirdin. Biliyor musun, kızamıyorum bile sana. Nefret edemiyorum, kin tutamıyorum. Tüm bunlara rağmen seni sevmek de gelmiyor içimden. Mutluymuşsun, üzülmüşsün, pişmanmışsın. Bu saatten sonra ne hissettiğinin hiçbir önemi yok. Umrumda bile değil aslında. Hakkın neyse onu yaşa.